Kalede 250 adam var. Fakat ben 400 adamımı telef etmek istemiyorum. Bu yüzden geri döneceğim. Varem'in ordusuyla beraber savaşmayı planlıyorum şu anda. Abo, Lageta'yı kuşatıyorlar. Lageta gidiyor, acilinden oraya el atmak lazım. Abicim bir de Sturgia'sıyla uğraşmayalım ya. Çok kötü başladık bölüme hakikaten. Aldılar abi. Allah kahretmesin ya. Öf.
Amına koyacağım ya.
Abi ben başlarım böyle işe ya. Dağıt abi bütün orduyu. Dağıt. Allah kahretmesin ya. Dağıt abicim bütün orduyu. Yakala şunu. Kimsin sen? Svana. Güzel. Bölümün ilk savaşı hayırlı uğurlu olsun. Düşmanın hakkından geliyoruz hocam. Herkese saldır ya. Taktik kasmaya çok da gerek görmedim bu savaşta. Bence üstesinden geliriz. Hadi bakalım. <coughs> İnşallah büyük bir hasar yemeyiz bu arada. İyi güzel, yemedik. Atıma ne vuruyorsun şerefsiz? Gel buraya. Evet, güzel bir galibiyet. Artık tutsağımsın. Güzel askerler var bu arada. Var mı hocam şöyle güzel bir asker? <coughs> Sturgia Duruzniki. Alınır. Batanya'nın Lagete'yi alması kötü oldu ya. Ama Sturgia'dan şu kaleyi alırsak mesela çok güzel olur. Tadından yenmez. Hoca bizim köyler yağmalanıyor. Hiç hoş değil yani bunlar. Söyleyeyim bu arada. Güzel, Vartin Veron'u kuşatıyor. Hemen katılırız. Tadından yenmez. Ama bak orduya katılacaksın. Neyse hadi. Veron çok önemli bir hamle olur. Çünkü Sturgialı lordlar hep buradan toplanıp bize saldırıyorlar. Gece savaşı. Hiç sevmem ama yapacak bir şey yok. Nerede hoca koçbaşı, nerede? Oho, daha gelecek. Hadi be anacım ya. Hadi be anacım. Aa karım. Karımın yanında olmaz mıyım ya? Çekil bakayım aslan parçası. Çekil. Karımla beraber. Kalenin yarısı oklarla öldü bu arada. Çok kolay bir kuşatma olacak bizim için. Ulan anca geldik kapıya. Hadi bakalım aslan parçaları. Kırın kapıyı. Alalım şu kaleyi. Asker yok lan kalede. Veron kalesi kime gitsin? Bana gelsin aga. Yok, vermiyorlar bana. Vallahi nüfusum çok yok, o yüzden çekimser basacağım. Eyvah geliyor. Ama bizimkiler yer ya. Bizimkiler yedi bile. Oo güzel. Meydan muharebesine gel. 835 adama karşı 400 adam. Hadi bakalım. Ya Allah bismillah. Ama ormanlık arazi hiç güzel olmadı be hocam. Ha? Hiç güzel olmadı sanki. Ben de piyadeyle beraber savaşacağım. Hocam saldırabilir miyiz lütfen? Hocam lütfen saldıralım artık. Ölüyoruz. Alo. Ulan birbirimize bu şekilde ok sıkacaksak hiç girmeyelim savaşta. Ne manası var yani? Yok abi, çıktım savaştan. Böyle savaş olmaz. Böyle savaş olmaz.
Öyle mi olmuş kanka?
Net konuşalım yani, böyle savaş olmaz. Ben asker gönderiyorum. Tutsamsın kanka. Svana da var, Rat da var. Buradan abi Sargot'a yürü. Elimizdeki malları bir satalım. Hatta şu şeyleri, lordları zindana verelim. Verdurant nereye ilerliyor acaba? Ola ki. Kendilerine doğru bir gidelim. Hatta asker varsa asker de alalım. Arbeletçi varmış mesela. Bu arada burada bir savaş dönüyor. Kont Pirindor. Esirimsin kardeşim. Sen kimsin? Perik. Ha, bunları tutsak almış. Vay adi. Batanya topraklarına doğru bir ilerleyelim. Hatta köy yağmalamayayım ya, boşver. Köylüye zulüm bize yakışmaz hoca. Köylüye zulüm bize yakışmaz. Yanda bir kaleyi kuşatıyorlar ama neyse, hadi. Uyduk bunların aklına. Hadi bakalım. Yalnız karım savaşlarda geride kalırsa memnun olurum ya. Ya sen koskoca lordsun ya lord. Senin ne işin var koç başında? İttir ittir ittir. Şu kaleyi de alalım. Oradan diğer kuşatılan kaleye hemen. Ulan bir de Vlandia'nın toprakları da çok boyuna uzun ya. Yetişmesi de bayağı zaman oluyor. Bizim okçular başladı gene ya. Okçu da dememek lazım. Arbaletçi bunlar, evet. Vlandiya arbaletçileri bayağı iş yapıyor. Çek hoca, çek çek çek. Yarım saat oldu be kardeşim ya. Aman mikrofona vurduk. Allah Allah. Tepeden inşallah taş atmazlar ama yok ya. Aha, sopayla öldürdü. Güzel. Kuşatmalar çok basit geçiyor. Bu benim canımı biraz sıkıyor ama. Yürü abi hemen buraya. Vakit kaybetmek yok. Hayır. Bir tane lord şeyimden kaçtı. Eyvah geliyor. Anam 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 anam. Abicim her yerden kuşatıyorlar, her yerden. Her yerden kuşatmaları biraz can sıkıcı ama yapacak bir şey yok. Burayı da aldılar ya. Ne kalesi burası? Nevyansk.
Ben seni yazdım oğlum.
Şöyle biraz daha mobilize olsak. Ben ordu mu toplasam ya? Toplarım aslında. Aynen, bir tane toplarım. Altı nüfus. Bence iş yapar. Şu anlık. Ben Nevyansk'ı geri mi alsam ya? Ya da Lageta. Lageta'da ne kadar savunan var? Lageta alınabilir. Ama yok, 243 diyor ya. Olmaz o kadar. Sen bir ok sala bir git. Kuşatıyorlar burayı. 211 adamla. Şu 150'lik adam da gelirse çok iyi olur. Aha. Sayımız onlardan fazla. Onlar da bu arada şey olamıyorlar. Organize olamıyorlar bir türlü. Onların da ordu sayıları bizimki gibi çok az. Tabii bu bizim işimize geliyor. Bu arada savaştığımız alan Bozkır. Yani Batanya diyarında Bozkır steplerinde savaşmak bir tık garip. Öf. Adamın kellesi gitti. Güzel dodge attı. Kendisini tebrik ediyoruz. Aldılar lan aşağı adamı. Atlı bir şekilde piyadelerin teker teker kellelerini almak Gerçekten çok hoş ya. Tabii ağzımıza baltayı yedik ama olacak o kadar. İki adam kaldı sadece. Sen kimsin aga bizim köyü yağmalıyorsun? 354'e karşı 146. Hemen kendisine gereken cevabı verelim. Köylüye, fakire, garibe bulaşmayacaksın kardeşim. Bunlar hiç hoş şeyler değil. Lütfen. Sizi kınıyorum. Güzel. Savaş ganimeti olarak da bir tane tek elli kılıç aldım kendime. Açıkçası bir elimde kalkan olması beni daha rahat, daha iyi hissettiriyor. Bu yüzden aldım tek elli kılıcı. <clears throat> Umarım iyi bir performans sergileriz. Ama yani kolsuz biri olarak konuşuyorum. Çok da iyi olduğum söylenemez. Gelin bakalım aslan parçaları. Hocam çok can aldınız be. Öf. Ya abicim niye bu kadar can alıyorsunuz ya? Yani abicim elin köylü pijamalı askeri hakikaten 20-30 hasar verir mi ya? Hiç. Yuh be. Çok tahıl var. Tahılın bir kısmını atalım. Balığın da. Tamam, kafi. Veron'u yine kuşatıyorlar. Veron'u yine kuşatıyorlar. Oo güzel. Vlandia şövalyesi veriyor. Vlandia şampiyonu sancak şövalyesi. Alırım. Alırım. Yaver de alırım. Güzel, bunlar hoş şeyler. Tabii buranın bir garnizonunu öğrenelim. 69 kişi, harika. Bence burayı geri alabiliriz diyecektim ki ama burayı geri almayalım. Neden? Çünkü Batanya'ya şu noktada saldırmak bence daha iyi. Çünkü Sturgia ile savaşımız biraz daha devam edecek ama Batanya ile çok da uzun sürmeyecek. O yüzden şu noktada bence Batanya'ya baskı yapalım. Mesela hangi kalelerini alalım? Aster Kalesi olabilir. O yüzden ben Batanya tarafına yönelmeyi tercih ediyorum. Umarım bir hata yapmıyorumdur. Gene yağmalıyorlar o köyü. Allah'ım yarabbim. Verona'da gitsek mi ya? Abicim Verona diğerleri gitsin lütfen. Kaç kişi savunuyor burayı? Yok abi, alamayız, yok. Sen bir Verona ilerle. Kaç kişi kuşatıyor olabilir orayı? Abi 113 askerle mi kuşatıyor? 113 askerle kuşatıyor abi, çıldıracağım. Ve Kaladok. Yüce Kral Kaladok. Niye öyle bir ismin var? Yüce Kral. Bu arada miğferini sevdim. Miğferini istiyorum şu an. Miğferini şu an istiyorum. Yok ya, Kaladok'un kellesini almam. Ama bu savaşta kendisi esir düşecek. Onu biliyorum. Hadi bakalım saldır. Hocam şu atlılara bir dalalım mı ya? Daldım bile. Püh! Kolsuz herif.
A few moments later.
Öf! Ne vurduk be. Bazen öyle şans eseri gelebiliyor. Bazen ama çok değil. Mesela şu an vuramıyorum.
Kim bana 21 hasar vurdu ya? Ben yaptığınızı tasvip etmiyorum şu an. Yani benim gibi birine 21 hasar vurmak hiç yakışmadı şu anda. Ama ayaküstü götürdü askerimi. Kaçma kaçma, buraya gel. Güzel. Kaladok yaralanmış. Kaladok. Ne oldum demeyeceksin. Ne olacağım diyeceksin.
Yarrak.
Evet abi. Bunu yapacak mıyım? Yapabilirim aslında ya. Çok da azalmıyormuş ilişkim ama. Sadece eksi 5 yiyoruz. Bazılarından eksi 15. Normalde eksi 30, eksi 50 yememiz lazımdı ama herhalde nerflemişler. Belki kellesini alabilirim ya. Emin değilim ama. Batanya bu arada ordu topladı, bayağı geliyor. Korkutucu. Son derece korkutucu. Şu İngiltere'yi yanıma alacağım. Zaten yakınmış. Bir tık korkmadım değil, korktum bayağı şu an ama hissettirmemeye çalışalım. Geliyor geliyor geliyor. Aa, saldırdı lan. Ne, köylü mü bunun ordusu? Ben anlamadım. Bunun ordusu köylü sanırım ama saldırsak mı ya? Peki abi saldıralım. Madem daha güçlüyüz. İnşallah bir arıza çıkmaz ya. Arada kaldım çok kötü ama. Bizim piyadeler fişi çekti ya. Bu arada adamlar çok iyi mevzi aldılar. Onu söyleyeyim. Tam böyle haritanın kenarında savaşıyor zaten. Şuradan belli oluyor. Köylü lan bunların hepsi. Hepsi köylü ama. Hepsi mi köylü olur lan? Vallahi hepsi pijamayla gelmişler vallahi. Bayağı da can alıyor ama şerefsizler ya. Sadece 72 kayıp mı verdik? Enteresan. Güzel. Batanya ile barışı imzaladık. Tek bir toprak dahi kaybetmedik Batanya tarafından. Aksine toprak kazandık. Şimdilik bir Sargot'a gidelim. Yenilenelim. Ulan kim gene savaş açtı? Ulan Lagetalılar zaten Batanya'nın değil miydi? Lan toprak kaybetmedik dedim. Lageta'yı vermişiz Batanya'ya tabi ama hiç aklımdan çıkmıştı o. Neyse ya, umurumda bile değil. Lageta'yı alsak mı ya? Dur bakayım, adam çağırabilir miyim başka? Lukant var. Belki. Bir Lageta'nın sayısına bakmak istiyorum çünkü el değiştirdi Lageta. Bu yüzden garnizonu azdır diye tahmin ediyorum. Yok, bayağı varmış. Bayağı varmış ama alınır mı alınır. Ben bu kumara girer miyim? Girerim. Lageta için değer mi? Değer. Bu yüzden yanıma Romunt'u çağırıyorum. Bu bir. Ve kenti kuşatma altına alıyoruz. Kuşatma kuleleri iptal ya. Direkt trebüşe. İlk önce Lageta'nın bir surlarını kıracağım. Ondan sonrasında Lageta'ya hücumu gerçekleştireceğiz. Fakat Lageta'nın surlarını kırmadan ben hiçbir şey yapamam. Lageta'nın surlarını kırmamız lazım. Aa, kırdık lan. Vallahi kırdık. Ben saldırımı yaparım hocam. Çok net. Hiç akarı kokarı yok. Bence Lageta'yı bu saldırıda ele geçireceğiz. Ben böyle inanıyorum. Bunu bilir, bunu söylüyorum hocam. Hocam koçbaşı iptal. Herkes saldırsın. Surları kırdık. Düşmanın morali bozuk. Saldırın hocam. Fırsat bu fırsat.
Aldık hocam burayı, aldık aldık. Çöp bunlar, çöp. Çöp bunlar, milis bunlar. Alırız. Okçulara dikkat etmek lazım. Fazla can alıyorlar. Tırpanını almış gelmiş yemin ederim ya. Hepsi pijamalı, hepsi. Bir kılıç darbemle hepsini alıyorum. Ama onlar da beni alıyor. Abi cidden köylüye mi öldük ya? Abi ben bu şehre merhamet gösteriyorum. Çünkü bu şehir benim olacak. Evet abi. Lageta artık benim mülkümdür kardeşim. Bir alkış alalım lütfen. Lütfen bir alkış alalım. Bir alkış hak ettik yani. Benim mülküm artık Lageta. Kenti yönetten Nadea. Karımı buraya versem mi ki ya? Aslında karımı ve kardeşimi lord yapmak istiyorum ama bence ilk safhada Nadea verilebilir. Evet abi, buraya bir de 20.000 para. Hatta 30-40. Lageta'da da hiçbir şey yokmuş ya. Ne kadar kötü bir şehir bu ya. Doğru Sturgia'ya abicim. Doğru Sturgia'ya. Ben buraya biraz garnizon bırakayım. Hadi bakalım. İlk etapta 80 askerimiz var burada. Tamam, zamanla artar. Nathanos'a da sürekli evlilik teklifi geliyor ama hiç imparatorluktan gelmiyor. Bu benim canımı sıkıyor diyecektim ki bu ne böyle? Bu ne böyle? 1400 adam mı? Bunların bize savaş açtığı bir senaryoda durumumuz vahim. Ben öyle diyeyim. Bunlar çok güçlü. Bunlar acayip güçlü. 1400 adamı olamaz yani bunların. Savaşa biz de yardım edelim. Bu nasıl bir sancak lan? 53.000 dinar. Ya hadi bunu takalım. Yani Flintolak Kalesi'ni almaya gerek var mı ki ya? Ben buna değeceğini düşünmüyorum ama. Neyse hadi bakalım. Ne Ortis'e ne Lagete'ye ne de Garantor'a bakabildim. Tımarlarım öyle yalnız başlarına kaldılar. Hiçbiriyle ilgilenemedim. Hadi Lageta daha yeni aldık. Daha bu bölümde aldık da. Ortis'e benim bir şöyle ayar çekmem lazım. Hele Garantor'a. Garantor'un garnizon sayısı hala az. Olası bir Aseray Savaşı'nda Garantor elden gider. Çok net. Çok net. Koçbaşı hafiften kırılacak gibi ama hayırlısı. Kırılmamasını umuyoruz diyelim. Üf. Çok adam bayıldı. Abi ben kapıları kırarsak bu savaşı alacağımızı düşünüyorum ya. Abicim bu ne rezilliktir ya.
Aldılar abi beni araya. Değmez demiştim ama ya. Hissetmiştim bunu.
Tabii efendim.
Yok abi boş ver. İyi savundular ama yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. İyi savundular. Ben burada orduyu dağıtırım hatta. Ben orduyu burada dağıtırım. Oksal'a doğru da ilerlerim. Buradan abi doğrudan bir Ortise'ye gidelim. Biraz para koyalım oraya. Evet abi, korktuğum başıma geldi şu an. Korktuğum başıma geldi. Refah artsın, aldığımız vergi artsın buradan. Kaç kişi savunuyor? 500. Savunun askerler, savunun tabi de. Abi sonuna kadar barışmalıyız bence ya. Aseray var ya burada mahveder beni, mahveder. Abi kime veriyorsanız verin kalenizi. Ben şu an kendi derdimle meşgulüm. Abi bölümü burada sonlandıralım. Güzel bir bölümdü. Güzel kaleler fethettik. Şehir aldık. Lageta'yı aldık. Aseray'la savaşa girdik ve bölümü burada sonlandırdık. Efendim şu ana kadar videoyu atlamadan zıplamadan izlediyseniz çok çok teşekkür ederim. Bir de kanala abone olup videoyu beğenirseniz de yine çok mutlu olurum. Bu kanalımın büyümesi açısından ve benim gelişmem açısından çok çok önemli. Sizleri öpüyorum. Canı gönülden öpüyorum. Hoşçakalın efendim. Kendinize iyi bakın. Esenlikle kalın. Bay bay.